Dostlarım selamünaleyküm. Bugün sizlerle beraber Clash of Clans'ta Belediye 12 hesabımızdayız. Hesabımız biraz düşük. Her videoda dediğim gibi klanımıza gelebilirsiniz. Klanımızın adı Maden In Türkiye. Gördüğünüz gibi klan bu. Lideri benim zaten. Benim yan hesabım da var burada. Aktif şekilde oynuyor bazı arkadaşlar, bazı kişiler, bazı arkadaşlar aktif değil maalesef ki. Bazıları aktif bir şekilde iyi, güzel derecede oynuyor. Bu videonun amacı ne dersiniz dostlar? Bir lav tazı saldırısı yapacağız. Ve ardından bir madencilik saldırısı yapacağız inşallah. Büyülerimiz tam mı? Tam, çok güzel. Evet, şuradan klan savaşını da göstereyim ben. Klan savaşında ben zaten sürekli bağış atıyorum arkadaşlara. Mesela bu belediye kaç? Bu belediye 6 olması lazım galiba. Hemen biz buna geldik. Bir tane yavru ejder attık dayı. Tamam. Bir tane atıklı attık. Bir tane büyük attık. Tamamdır. Buna geliyorum. Buna bir yavru ejder. Bir balon. Başka bir şey de gönderemiyormuşum. Tamam. Genelde yavru ve ejder atmayı seviyorum ben. 1, 2. Tamam. Bitti. Bu da bitti bu sayede. Hepsi bitti. Tek bende klan kalesi yok. Rakibimiz zaten zayıf. %90 fulleriz şuraları, altları. Tek şu belediye 11 sorun olacak. Belediye 12 hesabına göre daha iyi, bir daha güzel bir köyü var. Belediye de tam ortaya koymuş. Bayağı sıkıntılı bir köy yani öyle. Hafife alınacak bir köy değil. Bakalım hayırlısı diyorum. Hemen lav tazı saldırısına gidelim. Evet, garanti ödülü almaya deneyeceğim ben zaten. Buraya girilmez ya. Buraya pek güzel değil. Belediye 10 ama her şey max. Çok güzel. Belediye 12 hesabından belediye 10'u fullleyemezsek herhalde adamlar bize güler ama şöyle bir şey var dostlarım. Bizim genelde diyor. Bizim her şeyimiz düşük savunmalar olarak da. Bakar mısın dayı, sen nereden geldin? Ökle hazda hazdıkım ya. Sen nereden çıktın ya? Abi o elektro ejder her şeyi değiştirdi. Her şey, tamamen her şey ya. Aa, şaka yapıyorsun ya. O yavru ejder olmasa belki. Yok. Ay ne yavru ejderi? Elektro ejderi, elektro ejderi. Çok pis bir şey dayı, baksana ya.
Ya balon da max seviye galiba bu. Herhalde. Yok. Almış son seviye elektroejderi kalesine. Öyle bize var zor ya. Ayıptır kardeşim yaptınız. Tamam. Tek yıldız bile alamadık. Yani rezil mi olduk diyelim, ben ne diyeyim, ben bilmiyorum şu anda. Yok dayı, yok yok. Aa. Geçmiş olsun. Her şey bitti. Ama benim bu arada klan kalem de yoktu. Bütün savunmalarım da düşüktü ve rakibin hem yanlış bilmiyorsam bu son seviye elektrik ejderi vardı. Ve üstüne üstlük son seviye balonu vardı, max seviye. Baksana tek attı. Tabi rakibin de eline sağlık diyorum. Güzel oyunda. Çok güzel bir köy varmış. Yine eline sağlık, güzel kullanmış köyünü. Tabi bizim köyde biraz düşük. Sağlık olsun. Yani neydim ben. Yazık oldu vallahi, yazık oldu, billahi yazık oldu ya. Neyse. Hemen biz öteki saldırımıza gidelim. Belirledim onu kadar almam zaten. Ya çok yazık oldu dayı ya. Baya saçma şekilde öldük. Baya bir saçma ya. Aşağıdan da alsam daha mantıklı geldi bana. Arkasına kraliçesi çok güzel temizlik yapabilir. Ya madenciler aslında salayım ben buradan. Zaten tomruk onları kalkanlıyor Allah'tan havana doğru. İçeriye keşke gitselerdi. Yedi içeri. Ya Yeti sen niye o tarafa doğru gittin? Güzel olmadı bu. Bu iyi olmadı. Tamam. Oy kullan ya. Belki lazım olabilir burada. Hadi kralı yıkın. Aslansınız siz ya. Aslanlarım benim. Aslan madenciler. Helal olsun. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Şurada bir şifa büyüsü. Yetimiz falan her şeyimiz orada. Sağ olsun. Kralı kaybettik. Öfkeyi basmalıyım. Hadi. Yapma.
Şöyle bir çarpma atmam gerekiyor gibi. Bir öfke. Şunu da kullanırsak içeriye çok güzel bir giriş olacak. Son bir öfkem kaldı. Yapma. Ya koruyucu sen niye o tarafa döndün? Ya Allahu Ekber ya. İlk bari onu şey. Ne oldu? Oğlum bu sen ne yapıyorsun orada? Kim nereden sıkıyor ya? Lan? Oğlum sen orada ne yapıyorsun? Bir tane okludur ha. Tek bir tane kalmış. O da gitmiş duvara kırmaya deniyordu. Allah. Yani başarısız bir videodu. Hakkınızı helal edin dostlar. Şuradan yeni oldu orduyu basma amaçlı. Şuradan iki tane atayım zaten. Oha. Ne kadar güzel. Bakın sıra bir kere bile sıkamadı. Vay be. Güzel. Dostlar videomuz buraya kadar da Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere, güle güle. Öylesine bir sohbet videosuydu bu. Bu arada bazı arkadaşlar merak ederse 3. köyde evet aktif şekilde oynuyoruz. Şuradan hatta göstereyim. Şuradan biraz elmaslarım varmış. 1600. Hemen buraya ben bastım. Belediye yükseltmeye deniyoruz şu anda. Evet, son süret. Belediye yükseltmelerini deniyoruz. Şimdi olmaz lan. Bunu kullanamıyoruz. Elmas. Keşke kullanabilseydik yani. Yazık oldu. Tamam. Dostlar videomuz buraya kadar da Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere güle güle. Kanalımıza gelip kanalımıza yorum atıp Clash of Clans'taki kanalımıza gelip sohbet muhabbetlerimize katılabilirsiniz. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere diyorum. İnşallah yeni videolarda görüşürüz. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Güle güle.